Hepinize merhaba değerli kripto kanalı takipçileri ve XAI yatırımcıları. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Videoları 2x hızda ve sonuna kadar izlemenizi öneririm arkadaşlar. XAI coin hakkında önemli ve değerli bilgileri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Teknik analizden sonra iyi seyirler dilerim. Şu anda XAI 1.29 dolar civarlarında ilerliyor dostlar. Ve düşen trendde, kısa vadede düşen trendde ilerliyor arkadaşlar. Şu an bir düşen trende girmiş durumda. Fakat orta vade adına baktığımızda bir saatlik indikatörlerde sürekli bir yükselen dip yapmış durumda. Bu da XAI yatırımcıları ve XAI coin hakkında iyi bir haber gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu düşen trendini kırması için gördüğünüz nokta 1.3 dolar seviyesi. Buradan kırıldığı vakit XAI düşen trendini kırdığı ve sonraki hedefi neresi arkadaşlar? Sizlere hemen ona bakalım. Sonraki hedefi 1.5 dolar olarak gözüküyor XAI coin'in. Oldu da alta kırdı arkadaşlar. Fakat ben alta kıracağını zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü güzel bir hype aldı. Binance tarafından destekleniyor. Güzel şekilde ilerlemelerine devam ediyor. Twitter'ına aktif kullanıyor. Ardından web siteleri güzel. Oyun hakkında. Hadi kırdığına bakalım arkadaşlar. Kırarsa da 1 dolar seviyelerine doğru geri çekiliş yaşayabilir. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yükselen trendine çarpıp yani 1.224 dolar seviyesine çarpıp tekrardan yükselişini de gerçekleştirebilir. Oradaki sonraki hedefi ise yine 1,5 dolar seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeleri, destek ve direnç seviyelerini güzel şekilde takip edelim XAI Coin'de. Tabii yeni bir coin olduğu için arkadaşlar XAI Coin, yani tam bir analiz yapmak için bir indikatörler oluşmamış durumda. Gördüğünüz gibi tam bir elimizde veri yok. Yani ne zaman çıkmış arkadaşlar? 9 Ocak'ta çıkmış. Yani çok yeni bir coin. Daha ilk ayını doldurmuş fakat güzel yatırımlar almış bir coin XAI coin. Bakın buradaki yükselişin illa illa bir düzeltmesi olacaktır yani. Burada da yani güzel bir formasyon var, yani bayrak formasyonu. Bakalım arkadaşlar. Eğer alta kırarsa yön alt, destek ve direnç seviyelerini güzel şekilde takip edelim her zaman dediğim gibi. Zaten 4 saatlikte de kıracak gibi duruyor düşen trendini. Ama söylediğim noktaları çok güzel takip etmenizi öneriyorum dostlar. Eğer yatırımcıysanız, kar veya kar etmek istiyorsanız, zarar etmemek istiyorsanız takip edin o noktaları. Şimdi geçtiğimizde arkadaşlar 277 milyon XAI dolaşımda arkadaşlar ama bu çok az bir oran. Toplam arzının, maksimum arzının %11'i borsalarda ve 1.29 dolar seviyelerinde ilerliyor XAI token. Ve piyasa değeri arkadaşlar tamamen seyreltilmişi 3 milyar dolar. Güzel bir yatırım almış bir ay içinde. Zaten Arbitrum üzerinde kurulmuş bir Layer 3 projesi. Artı olarak arkadaşlar yapay zeka projesi deniyor ama fakat onu karıştırıyorsunuz. Onu da videonun ilerleyen zamanında detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ve Binance üzerinde staking yani launch pool ödüllü olarak dağıtıldı. Ben de katılmıştım arkadaşlar launch pool'una. Yani güzel kar ettim arkadaşlar XAI hakkında. Çıkar çıkmaz sattık. Güzel karlar ettik zaten. Elinde Binance tutan, BNB coin'i tutan bundan yararlanmıştır diye umuyorum. Yani Binance tarafından desteklenen harika proje arkadaşlar. Zaten Binance destekliyorsa o coin güzel bir hype alıp yükselir. Ve maksimum arzı ise arkadaşlar 2,5 milyar. Bu da çok güzel bir haber. Aşırı bir fazla arzı yok. Bu durum bunun lehine. Bunu güzel şekilde değerlendirir XAI'yı. Artı olarak arkadaşlar şuraya baktığımızda XAI GameFi'de yeni bir şafak. Yani arkadaşlar XAI demek oluyor ki oyun alanında güzel şeyler yaptı ve yapmaya devam edecek. Özellikle oyun oynamak ve Arbitrum teknoloji kullanmak için tasarlanmış bir katman 3 blockchain olan XAI yakın zamanda piyasa değerinde önemli bir artışla manşetlere çıktı. Ve GameFi'de alanındaki 70 milyon dolarlık başarılı bir airdrop'un ardından %42'lik bir artış kaydetti. Benzeri görülmemiş bir zirveye yükselen XAI pazardaki öncü konumunu sağlam bir şekilde güvence altına aldı. Arkadaşlar yani 70 milyon dolarlık bir airdrop yapmış oyuncularına.
Çok güzel şekilde ilerliyor oyun pazarında. Zaten oyun arkadaşlar, oyunlar hayatımızın bir parçası. Oyun olmadan yani hayat güzel geçmez. Ve bundan yararlanan bir coin, XAI coin. Oyunlar geleceğimizdir. XAI coin de geleceğimiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve artı olarak Layer Zero ve XAI Vakfı blockchain oyununu yeniden tasarlamak için ittifak kuruyor. Yani sürekli iyi haberlerle ilerliyor. Kendini geliştiriyor. Zincirler arası inovasyona dayanan bu işbirliği kullanıcı dostu ve kapsayıcı oyun deneyimlerinde yeni bir çağa başlatacak. Yani arkadaşlar şimdi söylediğim gibi kendini geliştiren, işbirlikleri yapan bir coin. Şimdi gördüğünüz gibi kitleli benimle için geniş geliştirilen blockchain oyunları var arkadaşlar. Kitleli. XAI yeni nesil video oyunlarında açık ticareti mümkün kılmak için tasarlandı. XAI ile profesyonel milyarlarca geleneksel oyuncu kripto cüzdanlarla etkileşime gerek kalmadan ilk kez favori oyunlarında değerli oyun içi ögelere sahip olabilir ve bunları takaslayabilir. Yani kendini güzel şekilde geliştiren bir coin arkadaşlar. Artı olarak XAI şirketiyle XAI coin'i karıştırılıyor arkadaşlar yapay zeka olarak. Bu şirket Musk'un şirketidir arkadaşlar. Yani ne XAI aslında Musk'ın şirketinden önce de sektörde kullanılan bir terimdi. Açıklanabilir yapay zeka anlamına gelen bu kısaltma insanların yapay zeka tarafından verilen kararların veya tahminlerin arkasındaki mantığı anlayabildiği yapay zeka sistemlerini nitelemek için kullanılıyor. Yani karıştırmayın arkadaşlar. Hani Musk'ın şirketiyle XAI coin'i karıştırmayın. Buna da bir detaylama getireyim dedim. Bazı videolar izledim. Orada söyleniyordu arkadaşlar. Onun için anlatmak durumunda kaldım. Şimdi geldiğimizde arkadaşlar burada detaylı olarak inceleyebilirsiniz coin'in sitesine, web sitesine. XAI web sitesi yazarsanız internete buradan detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Fakat burada önemli noktalar var arkadaşlar. Burada token'ın ekonomi İlerleyişi anlatılıyor dostlar. Burada %20'si kendi takım arkadaşlar için ayrılmış. %22'si yatırımcılar için ayrılmış arkadaşlar. Erken ulaşan, yani erkenden alan, hani ilk satışlara yatırımcılar için açılmış ve kalan gördüğünüz gibi 7,5'u ise ekosistem için ayrılmış arkadaşlar. Geri kalanı da işte alıcılar için ayrılmış bir ekosistem ve bunlar kilitli arkadaşlar. Bunlar gün geçtikçe satıma açılacak, gördüğünüz gibi 36 periyot içinde, yani 36 ay içinde açılacak ve toplam bu takım için %20'si 42 ay içinde hepsi açılmış olacak. Yatırımcılar için 30 ay içinde hepsi açılmış olacak. Ekosistemler için de 42 ay içinde açılmış olacak dostlar. Bu önemli bir durumda arkadaşlar XAI coin için. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Her açıldığı zaman yani bir fiyat geri çekilişleri olabilir. Çünkü toplam arzının daha yani %11'i açılmış durumda ve bugün geçtikçe açılacak arkadaşlar, belli. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın.